Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Sektörlerimizin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Şu anda Uşak Sivaslı'dayız. Şimdi Değer Bey yanımızda, kendisi ziraat mühendisi aynı zamanda. Karakaya Tarım'dayız. Bölgedeki çiftçilerimizin bir çözüm noktası burası. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ederiz Değer Bey. Şimdi iş yeriniz öncelikle hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sizi bir tanıyalım şöyle eğitim hayatınızda.
Değer Karakaya, Uşak Sivaslı'da yaşıyoruz. Burada ikamet ediyoruz.
Evet.
Ziraat mühendisiyim. 2002 Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi mezunuyum.
Mezunusunuz. Evet.
19 sene Pancar Kooperatifinde hizmet ettikten sonra EYT ile emekli olduk. Ne yapalım, ne yapalım, kime nasıl faydalı oluruz diye düşünürken en iyi iş bildiğimiz iş diyerek bu sektöre tekrar adım attık.
Evet, peki. Hayırlı olsun.
Bir, bir buçuk aylık gibi bir geçmişimiz var şimdilik.
Nasıl geçti bu kısa süreç? Memnun musunuz? Geri dönüşler nasıl?
Şu anda çok memnunuz. Kooperatiften kaynaklı bir altyapımız var.
Bir altyapınız var.
Sivas'ta küçük bir yer. Burada dolayısıyla herkes birbirini tanıdığından oradan bir şeyimiz var.
Herkes birbirini tanıyor. Güzel. Babanız da herhalde bu sektörden aslında gelen biri mi? Böyle biraz yemcilik var.
Bir nevi buradan diyebiliriz yemcilikle başlamış bir, biz de uğraştık zamanla onunla beraber çalıştık.
Siz de uğraştınız. Evet, evet, evet.
Oradan da bir hem ticaret hem bu işlere meyilimiz var, yakınlığımız var.
Evet, yakınlığınız, mailiniz var. Peki. Şimdi burada neler yapıyorsunuz? Hizmet başlıklarınızı bir öğrenelim. Kime hitap ediyorsunuz?
Kime hitap ediyoruz? Zirai ilaç, yaprak gübreleri, hırdavat tarzı, çadır, naylon, işte bu tarz ilaçlama makinalarımız, hepsine girmeye uğraşıyoruz.
İlaçlama makineleri falan gibi. Hı hı. Sıvı ve katı üzerine mi?
Sıvı ve katı gübreler, daha çok bizim burada sebzecilik yaygın, kuru tarımımız, arpa, buğday bunlar yaygın. Doğal olarak bunların üzerinden gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yeni bir ürün çıkarsa bunları çiftçilerimize tanıtmaya çalışıyoruz tabii ki.
Takip ediyorsunuz. Güncel kalmak önemli.
Güncel kalmak önemli. Özellikle bizim sektörde daha da önemli.
Daha da önemli. Her an bir şey çıkabilir.
Değişik şeyler çıkması, çiftçiye bunu biz anlatamazsak zaten bu bizim ayıbımız bir nevi.
Şimdi şöyle diyebiliriz. Atadan, dededen, babadan şöyle öğrendiğimiz bir tarım var.
Aynen.
Bu zaten devam ediyor. Bu geleneksel bir şey aslında. Ama yeni nesil tarımda da artık olmazsa olmaz bu sizin yaptığınız işleri insanlara iyi anlatmak lazım. Doğru mu?
Anlatmamız gerekiyor. Şu da var artık, yani biraz kaba tabir mi olur bilmiyorum ama bizim burada bir laf vardır. Ebem sekti ben de sekeyim derler. <laughs> Bunu artık bırakmamız gerekiyor. Yeniliklere çiftçiyi açmamız gerekiyor.
Açık olmak gerek. Evet.
Hani sadece iş, ticaret değil, sadece para kazanmak değil.
Tabii tabii.
Vatandaşa bir şeyleri, yenilikleri öğretmek gerekiyor.
Bir de şu önemli, toprağımızın verimli olması, ürünün bereketli bir şekilde daha iyi alınması adına aslında sizin bu ürünlerinizi gereksinimi artık var diye ben gözlemliyorum.
Aynen. Var.
Çünkü yıllardır Türkiye'yi geziyoruz, röportajlar yapıyoruz.
Aynen.
Böyle. Bölgede ne çok yetişiyor, insanlar ne üzerine çalışıyorlar?
Burada daha çok sebzeciliğimiz var bizim. Son 4-5 senedir sözleşmeli turşuluk biber, kornişon bunlar çoğalmaya başladı.
Evet. Güzel, güzel.
Tabii girdi fiyatları yüksek olduğu için maliyetler zorluyor vatandaşı ama burada da en düşük girdi ile en yüksek verimi nasıl kazandırabiliriz çiftçimize, biz bunun derdindeyiz.
Maliyetler değil mi? Biraz zorluyor mu böyle? Hı. Onun derdindeyiz. Peki bu aldığınız ürünleri nereden alıyorsunuz? Alırken neye dikkat ediyorsunuz?
Alırken benim kooperatiften kalma bir alışkanlığım var. Çalışmasına, kalitesine güvenmediğim ürünü hiçbir zaman çiftçime tavsiye etmedim.
Hı. Tamam, önce bir alıp bir bakıyoruz, değil mi?
Öncelikle benim en kötü şartta ürünü bir çiftçimde denetmem lazım.
Tamam, onu görüyoruz.
Yani bu girdiğimiz elimizdeki olan çeşitler tamamen daha önceki kurumda denettiğim, faydasını gördüğüm,
Hı hı. Tamam.
çiftçiye zarar vermeyecek ürünler.
Hı, bu da önemli. Peki şimdi sizin bu hizmetiniz nerelerden çok geliyor size müşterileriniz? Sadece burada değil herhalde, değil mi?
Sadece burası değil, Çivril tarafından da, Çivril yakın, çok yakın buraya.
Evet, yakın.
Çivril tarafından da müşterilerimiz var. Geliyorlar, başladılar.
Hı hı.
Uşak sektör olarak aslında bu sektör çok yaygın, çok fazla bayi var ama biraz da ikili ilişkilerden kaynaklı, güven esaslı Uşak'tan gelen müşterilerimiz var.
Tamam, tamam. Güven. Güven az.
Tabii buranın köyleri geniş.
Güzel, güzel. Peki.
O yönden bir çevremiz var.
Şimdi o merdiven altı dediğimiz olay biraz can sıkıcıdır. Bazı sektörlerde var.
Kesinlikle.
Sizin sektörünüzde de oluyor.
Çok fazla.
Vatandaşımız neye dikkat etsin? Sizin bir de belgeleriniz var. Onları bir şöyle açın. Belgeleriniz nedir?
Şimdi herkes zirai ilaç bayisi olamıyor. Öncelikle zirai ilaç bayilik belgesi alınması gerekiyor. Bu da sınavla oluyor artık. Sınava girip kazanıyorsunuz şu andaki sistemde. Bunun üstüne bayilik belgesini alabiliyorsunuz. Gübre dağıtıcılık belgemiz var. Tohum bayilik belgemiz var.
Güzel.
Bu belgelerle beraber biz bu işe giriyoruz.
Bunlar olmadan olmuyor.
Bunlar olmadan kaçak oluyor.
Vatandaşımız dikkat etsin.
Kaçak olması oluyor.
Doğru mu?
Buna dikkat etmek gerekiyor bir. Merdiven altı olayda da güvenmediğiniz bir yerden kesinlikle fiyat ucuz diye kesinlikle almaya kalkmayın.
Bir şey almasın. Canımız yanabilir.
300 liralık bir ürün size 100 lira diye öneriliyorsa kesinlikle uzak durun.
<laughs> Yani bilin ki orada bir şey vardır. Yani ben şöyle derim, ucuz etin yahnisi yenmez ama hani bu önemli bir şey. Toprak ve bitkiyle buluşan bir ürün.
Aynen.
O yüzden de vatandaşımız dikkat etsin, çiftçilerimiz diyelim.
Çok dikkat etmesi gerekiyor.
Siz bu işi nereye taşıyacaksınız? İleriye doğru bir Ar-Ge nedir? Kısa, orta, uzun vadede ne planlıyorsunuz?
Şimdi ilk etapta bizim amacımız, ben genelde şu var, Piyasada olmayan, yani olmayan demeyeyim daha doğrusu bizim bölge için
Biraz daha zor ulaşılabilen.
zor ulaşılabilen, bu bölgede bilinmeyen ürünler üzerinden gitme taraftarıyım.
Güzel.
Yani değişik bir ürünle atıyorum bir örnekle bunu daha iyi anlatabilirim.
Evet, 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 evet.
Bir ürünün içinde iki etken vardır. İki tane ayrı ürün almaktansa tek ürünle bu işi görebilirsiniz.
Daha iyi verim.
Yani 5000 liralık maliyeti düşürürsünüz 2000-2500 liraya.
Evet. Daha da aşağıya ve yüksek verim.
Yüksek verim.
Doğru mu?
Hani bizim önceliğimiz, buradaki politikamız daha az ürün kullanarak daha yüksek verim elde etmek.
Evet. Evet. Bunu bölgeye en iyi şekilde tanıtıp insanlarla buluşturmak. Doğru mu?
Bizim basit bir sloganımız var.
Evet.
İsmimle de biraz bağlantılı olacak da. Biz toprağa değer katmaya geliyoruz.
Güzel. İsmimiz de Değer zaten. <laughs> Peki size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgilere. Sizi tercih eden çiftçilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ediyorum. Bizi tercih eden çiftçilerimize diyeceğimiz, öncelikle demin de bahsettik. Kesinlikle bir malın fiyatına bakarak ucuz olduğundan yargılamayın.
Hı hı.
Biz her zaman çiftçimizin arkasındayız. Tarla çalışmalarıyla, ürün kontrolleriyle, sattığımız ürünlerin kontrolleriyle arkasında durarak her zaman yanınızdayız.
Güzel. Arkasında duruyoruz.
Bekliyoruz.
Peki değerli çiftçilerimiz, beyefendinin yeri neredeydi yeriniz? Onu da bir şöyle vur.
Yerimiz Uşak Sivaslı ilçesinde, ana cadde üzerinde Anadolu Lisesi yanında.
Evet. Tamam. Buradan ulaşırsanız Değer Bey'e, o size daha sağlıklı bilgi verecek. Kendisi ziraat mühendisi. Ürünlerin bütün size geri dönüşlerini daha güzel bir reçeteyle anlatacaktır diyelim. Ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ailenizle huzurlu, mutlu yıllarınız olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
2024'e gireceğiz.
İnşallah.
İlerleyen zamanda markanızın sağlam adımlarında tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık Değer Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.